on ikide Bilim'den merhaba. Bugün sizlerle birlikte Güneş Sistemi'nin en gizemli ve büyüleyici gezegenlerinden biri olan Neptün'ü keşfe çıkıyoruz. Derin uzayın sessizliğinde, Güneş'ten dört buçuk milyar kilometre uzaklıkta soğuk, fırtınalı ve gizemli bir dünya var. Bu dünya Güneş Sistemi'nin sekizinci ve en dış gezegeni Neptün. Roma mitolojisinde denizlerin tanrısı Neptün'ün adını taşıyan bu gezegen, devasa yapısı ve büyüleyici mavi rengiyle keşfedilmesi gereken bir sırlar hazinesi gibi karşımızda duruyor. Neptün, Güneş sistemindeki en uzak gezegen. bin sekiz yüz kırk altı yılında keşfedilen bu buz devi insanlık için bilimsel bir devrimi temsil ediyor. Neptün'ün keşfi o dönem gökbilimcilerinin gözlemlerine dayalı matematiksel hesaplamalarla mümkün oldu. Aslında Neptün keşfedilmeden önce varlığı keşfedilmişti. Uranüs'ün yörüngesindeki gariplikler Neptün'ün varlığına dair ilk ipucunu vermişti. Bunun üzerine yapılan hesaplamalar sonucunda Neptün, astronom Johann Galle tarafından teleskopla gözlemlendi ve varlığı doğrulandı. Bu gökbilimde yeni bir çağın başlangıcıydı. Neptün büyüklüğü ve uzaklığıyla dikkat çekse de en çok göze çarpan özelliği derin mavi rengi. Bu mavi ton atmosferdeki metan gazının güneşten gelen kırmızı ışığı emmesiyle ortaya çıkıyor. Geriye kalan sadece mavi ışık olduğundan Neptün bu göz kamaştırıcı renkte parlıyor. Oysa Güneş Neptün'e dünyaya olduğu kadar parlak ışık göndermiyor. Neptün güneşten aldığı ışığın yalnızca yüzde sıfır nokta birine sahip ve bu da onu inanılmaz derecede karanlık bir dünya yapıyor. Gezegenin devasa boyutlarına bakacak olursak çapı yaklaşık kırk dokuz bin beş yüz kilometreyi buluyor. Bu dünyanın yaklaşık dört katı büyüklüğünde olduğu anlamına geliyor. Ancak Neptün'ün yoğunluğu diğer gaz devleriyle karşılaştırıldığında daha düşük. Neptün büyük ölçüde gazlardan ve buzdan oluşur. Atmosferinde hidrojen, helyum ve biraz da metan bulunuyor. Ama içeriye doğru ilerlediğimizde bu atmosferin altındaki katmanlar çok daha karmaşık ve gizemli. Neptün'ün atmosferi Güneş sisteminin en çalkantılı hava sistemlerinden birine ev sahipliği yapıyor. Devasa fırtınalar saatte iki bin kilometreyi aşan rüzgar hızlarıyla gezegeni kasıp kavuruyor. Bu aşırı hava olayları Neptün'ün iç yapısı hakkında da bazı ipuçları veriyor. Neptün'ün iç katmanları hakkında tam bilgiye sahip olmasak da gezegenin muhtemelen yoğun bir çekirdeğe sahip olduğunu biliyoruz. Bu çekirdeğin çevresinde su, amonyak ve metan gibi bir buzla kaplı yoğun bir tabaka bulunuyor. Ve bu tabaka çok ilginç bir fenomene neden olabiliyor. Elmas yağmurları. Evet, Neptün'ün derinliklerinde karbon atomlarının muazzam basınç ve sıcaklık altında kristalleşerek elmasa dönüşmesi mümkün. Bu elmaslar gezegenin iç katmanlarında yağmur damlaları gibi süzülerek düşer. Gökten yağan elmaslar düşüncesi sadece bilim kurgu filmlerine özgü bir hayal gibi görünebilir. Ancak bilim insanları Neptün ve Uranüs'ün atmosferlerinde bu elmas yağmurlarının gerçekten gerçekleşebileceğini düşünüyor. Şimdi gözlerimizi Neptün'ün etrafında dönen uydularına çevirelim.
Neptün'ün şu ana kadar keşfedilmiş on dört uydusu bulunuyor ve bunların en büyüğü Triton. Triton, Neptün'ün çevresinde retrograd, yani ters yönde dönen tek uydu. Bu Triton'un bir zamanlar başka bir bölgede yer alan bir cüce gezegen olabileceği ve Neptün'ün çekim kuvveti tarafından yakalandığı fikrini doğuruyor. Triton, Neptün'ün uyduları arasında oldukça ilginç bir yere sahip çünkü yüzeyinde aktif buz volkanları bulunuyor. Bu volkanlar sıvı azot ve metan püskürterek uydunun yüzeyine yayılıyor. Buz volkanları uzayda görebileceğimiz en sıra dışı jeolojik olaylarından biri. Neptün'ün çevresindeki diğer dikkat çeken yapıysa halkaları. Evet, doğru duydunuz. Çoğu insan halkalı gezegen denince Satürn'ü düşünür. Ancak Neptün'ün de ince, soluk ve düzensiz halkaları var. Bu halkalar ince toz ve buz parçalarından oluşuyor ve Satürn'ün devasa halkalarına kıyasla çok daha az belirgin. Ancak Neptün'ün halkaları bu gezegenin karmaşıklığını ve çekiciliğini artıran bir diğer unsur. Gelecekte Neptün hakkında öğrenilecek daha çok şey olduğuna hiç şüphe yok. Voyager iki Neptün'ün yanından geçtiğinde gezegen hakkında birçok bilgi elde ettik. Ancak o zamandan bu yana yapılan gözlem ve araştırmalar Neptün'ün hala birçok gizemi içinde barındırdığını gösteriyor. Bu büyüleyici buz devi Güneş sisteminin dış sınırlarında henüz tam olarak keşfedilmemiş bir dünya olarak bizi bekliyor. Neptün'e yeni bir uzay misyonu planlanıyor ve bu keşiflerle bu uzak dünyaya dair bilgimizi daha da derinleştirme şansına sahip olabiliriz. Uzayda daha nice gizemli yerler ve büyüleyici dünyalar var. Hepsi ve daha fazlası için haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, bilimle kalın.